Ve kabakları şeye geçiyormuş.
Aa.
Size söylemesi ters komayı. Reaksiyon gösteriyormuş. Ters kola düşüyorsa ne? Gıy gıy. Evet. Şabak Hanım. Evet, Şabak Hanım başladı domatesleri doğramaya.
Şunu doğra.
Şabak Hanım domatesi doğrayacak mısınız?
Soyacağım.
Ha, soyacaksın değil mi?
Sen doğrasın.
Ben doğrarım. Sobayı yakacağım ben. Ee, Şabak Hanım başladı. Domatesden menemen yapacağız. Kuzenimiz de burada. İnce gelen alana. Onun tohumunu alalım biz tohumlarına ne?
Ama
Öyle onun tohumlarını alalım. Melemenimizi yapalım.
bunu dayak gerekmiyor lan.
He?
Bunu dayak gerekmiyor.
Gerek mi ya? Baksana Şabak Hanım be. Ateş çeker misin ateş ben?
Çubuk yana o ta soymadı ki. O bir şeyken şey yaparsın.
Hmm.
Evden de götür. Böğün aldığımızdan da götür. Hep ne yapacağız? Evde çok o. Bostan'da da var.
Evla menemen yapacağım ya. Yok ana. Şu şey olsun. Kuzenimiz de burada.
Ama kaç gözünden on tane gözden gelmez. Sen daha kutusu gozanlar işte.
Gene yaparız. Gene yaparız ana. Az az yaparız. Fazla yapmak yok evde.
Oradan kadar ben bakarım ben.
Bıçak nerede anne?
O be bağlı bak iyi güzel.
Evet. Domates aldık domates. Domatesden menemen yapıyoruz bugün. Şöyle kabuğunu sıcak suya atınca tadı gidiyor domatesi ya. Değil mi anne?
Ben böyle.
Tadı gidiverir tadı.
İki üç o.
Ha. Tadı gitti. iki üç oldu üç. Anam uğraşmaya. Şimdi ben bu domates tohumunu da alacağım. Kabuğunu ince ince soyuyoruz biz bunu şimdi. Eti güzelmiş ana.
Sen işte.
O çok güzelmiş. Bu kimden aldık?
Valla bilmiyorum. Baktım bana cumadan şey şu karpuzunu aldı.
Şeyden aldık. Bizim karpuzcudan aldık. Domatesi güzelmiş.
Damarlı değil.
Hiç de mal değil bak.
Gene aldı bak oradan.
Gene almalı. Böyle az az alacak. Bunu alalı tam dört beş gün oldu ama domates aynı taş gibi duruyor ve çok güzel.
Altısı gidiyor.
Uçak gidiyor bak, Uğurlar gidiyorlar.
Şimdi olur ki.
Uğur yüzlü gidiyor, Uğur yüzlü.
Aa, yok.
Hem ne yapacağım? Uşak gidiyor seni bak. Bak Şaban'ın kadrajda. Evet. Komşumuz gidiyor. Uğur Bey'e, Uğur kardeşimize selamlar. İyi yolculuklar. Sabahleyin gidiyordular. Bak gidiyor uçak. Hem ne yapacağım? Seni yolan gidiyor. Ha.
Güle güle gitsinler. Geleni işe gitmek. Yapacak bir şey yok.
Hoş geldin.
Herkes kış geldi. Hep izinler bitti herkese. Vallahi. Koca yaz bitti be.
Evet, vallahi başı
Koca yaz devrildi. Şimdi ben bunun tohumunu alacağım biraz. Bir yer tohumlar biz bana.
Bu da kurumuş belki o.
Kurudu mu? İyi kurutma anne.
İyi bu çorba işini koyma. Adı yaz adı ya karışırsın böyle.
Ha, uzun boy tohum diyelim. Şey yani sırık domates diyelim.
Bu uzun baktı.
Bu bu da bodur.
Otur.
Bodur domates. Bodur domatesten. Biber götürmüyorum bunun için, acı biber açık bir şey.
Çok be kışın ya atıyoruz hepimize de.
Atamayız ana. Nerede atıyorsun?
Hı?
Atamayız, nerede atacak? İkinci ver açını.
Yok yok kırmızı ha kırmızı top eliyor.
Toplayalım.
Dizeli.
Domates güzelmiş hakikaten ha.
Aa.
O abinin karpuz adam bizim abinin geçse şeyleri çok güzel. Ee, malları çok güzel. Hiç sarılık da yok. Bak şeylik de yok. Damarlı da değiller. Biz bunu anamla şey yapalım. Kışlık domateslerimizi. Şimdi ben kuzineyi yakacağım. Ateş yakacağım şimdi kuzine. Gazı tencere koyacağım. Orada fokur fokur kaynatacağız.
Ben doğrudan yapıyorum.
Ben konu sıkı ne? Ben konu sıkamam.
Şimdi
Ben bunları kaynatırım burada. Eşakom sen at bakalım ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
ne yap? Hayvanlar babası gidiyor çamaşır atma bakalım.
Kışlıkları mı hazırlıyorsun artık?
Evet.
Aslında biz var domates alacağız. Melime yapacağız. Şey, e, salça yapacağız. beş lira alıyor domatesi. Kınasına. En ucuz bu sene domates. Millet domates şey ya salça yapıyor bu sene.
Ne yap?
Yapalım domates biz de. Şey yapacağız sana. beş liradan alacağız bir kasa. Ne yapacağız biliyor musun onu?
Ana ona kim çıktı? Bunlar yerleri var ha.
Buna bir çıktı ana.
Ha, bunlar yerleri var biz yandık. Bunlar bolsun kökünü kuruttular vallahi.
E, gazlar çıkıyorlar bizim. E, biz bu şeyi ne yapacağız?
Bu araştırmıyor no.
E, bak unuttu gene diyeceğimi. Ha melemen şey salça salça. Bunu kaynatacağız anne.
Hmm.
Kaynatacağız. Robottan mı çekiyoruz artık? Ondan sonra elden sütten geçireceğiz yani.
Hmm.
Şimdi böyle doğrayalım biz bunu. Elma şık gibi. Haşlayalım. Elde geçirelim. Sütle geçiriyoruz.
Pişmeyince olmaz.
İşte kaynatacağız tekrar gene bunu be işlemem ama.
Ta çoluk yiyeceğiz onu.
Yok yok su çoğulma gerek yok buna ne?
Gel, gel. Seni gebersin.
Gelme.
Gel. Karnım ağrıyor.
Kış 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 kış. Gelme. Bak gidiyor bak.
Götüm çekti.
Ben sana oraya oturma dedim. Al bunu otur ya buraya. Al. Ben kalkay dur. Tohum alacağım şuradan.
Hava selam şahım.
Domatesimize baksana. Oo.
Şöyle bu salçalı salçalı.
Hmm.
Çok salçadır abi bunlar.
Oldu. Evet, Şafak Hanım doğramaya devam ediyor. Bakın ne güzel. Etliler domatesler, hiç şey yok. Çok güzel. Yeşillik bir tane iki tane öyle. İçi çok güzel yani, temiz. Tren de geliyor.
Ne geç kaldı?
Tren geç kaldı. Trenimiz, uçağımız, her şeyimiz bol maşallah. Şimdi uçakla gider. Şimdi uçakla gidecek. Tren gitmekte. Evet, Uğur gidiyor şu an. Hayırlı yolculuklar içindeki tüm gurbetçilerimize. Gurbete selam Zonguldak'tan. Hayırlı yolculuklar, güle güle gidelim. Hayırlı yolculuklar olsun. Zor gurbetlik. Hadi biz gidelim, işlerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, ben e, domatesleri doğrayayım bakalım. Şöyle şöyle küçük doğrayayım domateslerimizi. Gerçi erir bu.
Çok kocaman doğrama. Seda eridemiş, erimemiş.
Selda eridi bak. Şöyle şimdi domatesleri tohumunu da alıyoruz. Şöyle. Oralarını kestim, böyle domatesin tohumunu da alalım dedik.
Hava soğuk be.
Havalar soğuyor, daha kış geliyor.
Üşüdüm abi.
Kışlıkları iyi hazırlar vallahi, kış geliyor.
Çıkarmalı kışları.
Şöyle domateslerimizi böyle böyle alalım, böyle böyle doğrayalım yani. Hazırlıklarımızı devam edelim. Şöyle şöyle doğrayacağız. Bir de şöyle aralarını açıyorum. Alacak tohumları alıyorum böyle aralarından. Şöyle kesiyorum böyle. Sıkıyorum böyle.
Zaten yönü yapıyoruz değil mi?
Yapıyoruz. Şöyle.
Değil mi?
Alacaklarımızı alıyoruz.
Ben de böyle.
Allah soğumuş.
Havalar soğudu enam.
Bakayım soğumuş atını birini de ataydı yarın aslan çamaşırlarımı.
Kış geliyor kalan kış. Şimdi kuzine de yaparız. Ateş yakacağım şimdi kızı kuzine.
Ya balık var temizleyecek.
Ayrı. Ne güzel bak. Taş gibi. Çok yumuşak da değil, katı da değil. Tam ortası.
Biberi götüreyim ben buraya.
Biber mi?
Aha.
Ne biberi?
Turşusu bastırayım.
Ha.
Tepesini keseydi. Tuz da katı içine.
Bastı.
Leğen içinde temizle.
Kış kış hazırlıklarımız böyle.
Yıkayabileceğim demek ki.
Yaparız.
Allah bozuyor.
Tavuklu börek yapalım biz, tavuklu börek. Tavuk horozu keselim. Suyunu da ıslayalım. Üzerinde pişirelim anne. Döne döne. Güzel olur. Mis gibi bak. Annem temizlesin, ben şey yapayım. Bu sene bahçemizde fazla olmadı domates. Bir sos yaptım ben. Başka da bir şey yapamadım. Melemen yaptık bu sene yemek için yani.
Yedik ya.
Yedik.
Sonra almadım işte iki aydan beri.
Yani bu zamana da almadık. Domates bu zamana da ilk, yani iki ay yakın domates almadık.
İki aydan.
Yeter. Bundan sonra da alırız, yapacak bir şey yok.
Beş lira mesela bir bir daha.
Pazarda beş lira altı lira domates.
İyi bence iyi. Bir hava soğusun her şey bahçede var.
Çıkacak.
Allah biz her şeyi yapalım.
Bizim burada domates kurusu olmuyor. Domates kurusu olsa domates kurusu yapsak. Olmadığı için şey oluyor. Bir tencere göl işte.
Bence var mı? Yıkı, yıkanıp temizdir o.
Bilmiyorum ki.
Tabii ki.
Tohumunu da aldım ben burada. Bu, bu bodur oluyor ya. Bodur yapacağım seneye. Dayağı da yapacağım ayrı. Bunun tohumu dayak istemeye. Güzel oluyor. Burada dokumu güzel oluyor. O yüzden bundan yapacağım. Şöyle sıkı olacak.
Menemen zamanı artık. Tam artık kışlık hazırlama zamanı. Kış geldi kadar.
Reçel
İncirler neşe yapacağız. İncir toplayacağım bak ta.
Şeker alsaydı ya.
Almadım. Şey yapmadık.
Limon tuzu.
İncirler reçel yapacağız.
Tamam sen küçük yapıyoruz arkadaşları.
Ha, sıradan yaparız. Üzüm üzüm yaparız işte. Şeker de almalı.
Üzümler var.
Üzümden şeker atmıyoruz be.
Atılıyor.
Bekmeze.
Yok be şeyine.
Ha.
Kompost.
Bekmeze. Üzüm bekmezini sade yapacağız.
Kompostu.
Şeyli. Ee, kend... Oluyor değil mi hani öyle?
İşte ama bilmiyorum.
Olur. Kabzan yaptım ya.
Kim oldu olur ha.
Taze taze yok şu o da biraz fazla. Koyu biraz. Buradan Ankara'daki Meral ablalarıma, e, Aynur teyzeme, Aynur teyzemin eşi vefat etti, Mehmet amcama, ona da Allah rahmet eylesin, başı sağ olsun e, teyzeciğim. Tekrardan e, sabah sağ diliyorum. Epey oldu ama burada dile götürmedim herhalde. E, başı sağ olsun Aynur teyzeciğim. Genç yaşta Mehmet amcayı da kaybetti. Onun da eşi yoktu.
Hı?
Teyzenin eşi öldü. Aynur teyzenin. Ona da başı sağ olsun buradan. Başsağlığı dileklerimi gönderiyorum. Konyalı aslen. Ankara'da yaşıyor. Ama Ankara'ya geleceğiz, şöyle gezmeye geleceğiz Ankara'ya. Gidelim ana, Ankara özledim ben. Ankara göresim geldi. Bu da alalım da bir ara. Hakikaten biz gidelim ya. Ankara'ya göresim geldi. Ankara nesini göreceksiniz dersiniz. Ankara'yı e, göresim geldi.
Ay. Yerim tutuldu.
Ankara şöyle gidiyoruz ya gezme. Anıtkabir'e gidiyoruz. Tandoğan güzel. Kızılay'a gidiyoruz. Geziyoruz öyle. Tekrar tekrar başı sağ olsun Aynur teyzeciğim. Allah rahmet eylesin. Ve tüm ölmüşlerimizi de Allah rahmet eylesin. Buradan onları da anmış olduk. Çok tanıdığım var, çok. Ailelerine selamlar, sevgiler olsun. Ben domates doğruyorum, melemen yapıyoruz. Mergelik. Yapacak bir şey yok. Kış işleri böyle. Yazın sonu kış. Kışın sonu yaz. Yaz günü ne bulsa yiyor şimdi. Üzüm var, ağaçı üzüm yiyoruz. İncir yiyoruz, elma yiyoruz, armut yiyoruz. Kış günü onlar da yok.
Heh. Biz devam edelim. Şimdi ateşi yakalım. Ateşi gelin yakalım arkadaşlar. Ateşi yakmaya geçelim. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Herkese tekrardan merhabalar. Ateşimizi yakacağız. Tabii ki. Ee, başlayalım Bismillah diyerek. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ha. Şöyle kocamanları atalım altına da. Kocaman kocaman atalım. Sonra atamadım. Ha. Büyükler atalım da. Atımı. Bu şey çok güzel oldu. Gerçekten e, bu odun çok güzel. Sobası iyi oldu. Güzel oldu ya. Hem bloklarımız da çok güzel oldu değil mi böyle? Şakanım getirdi tencereyi. Onu mu? Ha, tamam. Ben vururum bana onu. Evet Şafak Hanım, yakıyoruz mu taşı? Hadi yakalım bakalım. Ha söyleyeyim ya. Ha.
Gidiyor bak motorcu gidiyor.
Evet. He?
Motorcu gidiyor gidiyor.
Şimdi ateşimizi attık. Çatma şu koyayım bana. Taş gibi kız odun kesilmiyor ki. Bizim işlerimiz böyle işte. Şimdi kabuğunu atay üzerine de tutuşsun. Daha iyi olur. Heh. Şöyle üzerlerine ha, böyle koyduk. Şunu da koyalım. Ana. Evet. Tenceremizin üzerine koyduk tenceremizi. Şimdi bunu burada yakacağız. Menemenimiz burada. Yanıyor mu ben? Yanıyor yanıyor. Önü buranı açıyor. Fırınımız da güzel. Fırını çok güzel şeyler alıyorlar.
Ne?
Fırın. Heh. Yansın bakalım.
Koyalım mı içine? Gazı tenceremizi içine domateslerimizi. Hadi bismillah. Heh. Bir tencere domates. Hemen bir tencere olmazsa yeter bize. Duman da tutuyor. Tutuyor, tutuyor, dumanlar tutuyor. Bu burada bitsin. Şunu kapatayım ben de. Şöyle şunu hava, şunun hava oldu da. Böyle kapalı. Böyle bitsin. Kapağını kapatalım. Kaynarken şöyle kapağını açarız da. Bizim biliyorsunuz buralarda kurt istilası var. İlaçlama yaptım ama e, bakayım ne olacak bilmiyorum sonucu. Belediyeden gibi yapacağım. Her tarafta kurt var. O yüzden kapağını kuşu koyuyorum böyle. Kapağını örterse sulanıyor. Biraz tam biraz kuruyor, biraz sulansın ha. Heh. Hadi bakalım. Kavanozları da annem ye kesin. beş altı kavanoz geliyor. yedi sekiz kavanozla bize bir ay salla. Her gün menemen yemiyoruz biz sabahları. Yani yeter bize. Fazlasını gerek yok. <laughs> Kaynayayım bakalım mı? E, yanıyor taş. Odunlarımız da burada. Böyle buraya atarız odunları söndükçe. Şimdi bakalım. Şöyle bir küçük kalsın kapağı da bitsin melemenlerimiz. Şimdi bunu kapatınca güzelce ayarlayacağız. Burada tabaklarımız da var. Evet işte. Sobanın üzeri böyle şey oluyor ya. Tellesem çıkamayacağım böyle. Yüzülük ya. Öyle şey yapmıyorum. Bitsin bu. Hadi bakalım. Kaynakında paylaşıyoruz. Ateş yanıyor altında. Kayıp. Ya niye? Heh. Kaynasın bakalım. Haydi bakalım. Aç bakalım be. Ama açmadım. Hah. Evet. Veya sulanmış. İşte bu sulu yeter. Ben bunu uzatayım şimdi anne.
Ata.
Tuz atayım da ezilsin içinde.
Ne bileyim ben paketi var elimde.
Arkadaşlar. Şurada tuz, şurada. Şimdi tuz bak arkadaşlar, tuz paketini ee, getireyim ben.
Melemenlerimizi bak salça böyle işte ne? Salça böyle olacak. Yeter mi bu?
Çok taş oldu.
Hı. Tuz koyarsak içine ezilir arkadaşlar. İçine düz tuz koyalım içine.
Hastane hazırlamalar.
Melemen bitsin iyi ama. Ezilsin melemen.
İçine odun atıyor.
Attım.
Eski bir şeyler atmam içine.
Koy. Sulandı bu. Acı bıraktım içine. Bu böyle bitsin. Şöyle gıygışık dursun. Tam kapatmayacağım. Buharlaşıyor. Hah. Altına odun da attık canım. Gösterisi şöyle altı yanıyor bakalım. Altı yanıyor. Gördünüz mü? Altına odun attık. Hah. Güzel yanıyor. Şöyle. Heh. Böyle bitsin fokur fokur. Fırın sıcak mı acaba? Oo, fırın da sıcak ana.
Ekmek içinde.
Ekmek aç içine. Bir parçan koyacağım bu içine parçalana. Parçan bize koca parçana.
Dolap dolap.
Atayım içine. Hangi dolapta? Ben parçan götüreyim bakayım. İşte parçan.
Ya.
Balık gözümde yanam. Hadi gülsene şepşen ana. Şepşen yok ana. Şunu go.
Hepsi bayram.
Laşırma mı?
Tabii.
Ha bak eyvah bak.
Ha, bak kaynadım gösterelim hangi tavukçularımıza.
Olmuş olmuş.
Oo, menemen güzel olmuş baba. Suyunu çekmiş bak.
Yumurta kırdı yiyelim.
Yumurta mı?
Hmm.
Balık yiyecek balık.
Balık yiyeceği bak. Bak yumurta gözümde bu.
Ye,
Ana yumurta gözüm diyor.
yumurtanın yeri ayrı.
<laughs> Ay balık gözüm diyor babam.
Der der o der.
Yumurta gözü diyor anası aman balık gözü yumurta gözü neyse.
Ha.
İkisi bir yerde. Evet yumurta gözlüm buam.
Sen bun, bu kırıldı.
Yumurta gözlüm kepçe burada.
Ha geli geli şeyden geliyor.
Geleyim ana. Evet çabuk bunu yaklaşsın ya.
Tut.
Evet arkadaşlar. Kabaklar nerede?
Burada.
Alın bak. Şimdi şepşemiz burada. Suyla karışık yana.
Bu.
Ana ana.
Taştı mı lan?
Hep çok kıymetli ya.
Kız bu çok ya.
Bak lan.
Çok kıymetli çok.
Çok taştı kız. Oy elim yandı.
Ya ne öğrendim buna ben?
Çok büyük herhalde. Yarım oldu.
Çok kuydu. Sen hiç dünyaya bir şey görmedin mi kız?
Tamam.
Kıyılarını silelim ana.
Anne. Peçete diyor, Hakan'ı peçete ver.
Peşte ve bu bu.
Kalk.
Kapağını örtelim bu soğuyor bu.
Kalk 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 kalk.
Ma ma.
Kalk ayağa kalk.
Ben şu ayağa kalkacağım be.
Bu ve bu bak kapağını ver.
Ma ma.
Çok doldu mu bu bak? Ana doldu mu? Bunlar analar karıştırıyorum böyle. Ha. Öyle çekse bu kameranın önünde saklamıyor ya.
Yok saklamıyor.
Ha.
Bak.
Ne oldu bu kepçek Hakan?
He?
Bu kepkut ne oldu?
Tamam ana dur. Bu bak bak bak. Evet.
Öbür Hakan uzunları koyalım uzunlara. Bu şey kayabiliyor oğlum, dikkat et.
Heh. Evet kapatıyoruz. Bunları ters koymayın değil anne.
Ne?
Ters koydun mu kanserojen oluyormuş.
Allah Allah.
Ve kapakları şeye geçiyormuş. Size söylemesi ters komayı. Reaksiyon gösteriyormuş. Ters kola düşüyoruz anne.
Kuy kuy.
Evet. Tamam mı?
Öyle bir bak ya.
Buranın bir mesela.
O yine kurban
Oo, bu am ana oldu mu bu? Asla gene çok az dur.
Sen ne yapacağım Ali?
Ah dur yavaş. Tamam. Düşürüz ana, dikkat et yavaş.
Öyle Hakan kayıyor oğlum.
<coughs> He?
Kayıyor.
Ha. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Menemenlerimizi.
Yarım yapma olmayacak.
Bak tertemiz olacak gıdarıyla ne güzel de bak. Kirlenmeyin hiç.
Şapşanı koyunca mi?
Ha ha hiç kirlenme ya. Çok güzel. Çok kolay ve pratik.
Şunu sen örtme diyor oğlum.
Bu muydu? Var mı kavanozda?
Tamam yeti o onu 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 ancak geçiyor bu.
İyi tam denk gelmiş bu ha.
Yarım oldu yarım.
Ver bakayım.
Tamam abi.
İki üç saat olsa iyi daha.
He?
İki üç saat olsa iyiymiş.
Yeter yeter.
Gene yaparız beş altı tane değil mi bu ha?
Ne kadar var? Altı yok mu?
Evde kaç tane var? Eskiden bilmiyorum ben.
Ha.
Ha iyi iyi.
Açık su koy içine.
Tamam yeter yeter.
Olur mu be, olmaz.
Yok yok o öyle bırak.
Ve bakayım bu. Kaç tane geldi?
Altı.
Yedi.
altı yedi tane bu var. Sen de say sayma şey yok ha.
Onu onu saymıyorum ben.
Ha olsun. yedi tane. Ne güzel oldu bak. Çok şahane oldu. Oo. Bunları böyle koyacaksın sana. Sarayım bunu böyle. Şey olmayacak. Arkadaşlar bakınız.
Tamam bu.
Ee, e, çok güzel oldu.
Sağlam.
Evet arkadaşlar oldu bana.
Oldu.
Oo çok da güzel oldu. Şimdi annem bunu saklamaya gidiyor. Tepsimizde menemenlerimiz oldu.
Oraya oraya yere yere koyma.
Melemenler oldu melemenler. Evet kuzinimiz de burada yanıyor. Oo. Ateşimiz de yanıyor. Ateş sönmesin bu ateş işimiz var. Çok güzel arkadaşlar. Tohumlarımızı buraya aldık. Tohumları buraya koyduk. Bakınız. Domates tohumları burada kuracaklar. Bunlar da yer şey aslında ata tohumu değil de bunlar da bodur olacak. Ee, işte köy işlerimiz, hayatımız böyle. Menemen'den başladı. Köy işlerinden devam etmekte. Allah gülü gülü yedirsin inşallah. Bu kış sağlıkla yiyelim. Ölen miyiz kalın mıyız belli değil.
Hakan kızı işi söndü mü?
Sövmesene. Hadi bakalım.
Çiçeklerimiz ne güzel. Bak, kış geliyor artık. Şogunum oldu mu melemenler?
Oldu.
Artık yiyecek misiniz?
Sene yaza ay kışa. Dedim abi de.
Hadi bakalım sene, bu sene kışkı.
Tamam.
Kapağını örteyim, odun atalım içine. Kalın odun. Şöyle çalışsın yansın. Bizim gençlerimiz yine gelmişler bizim yanlarımıza. Ne haber adamım?
İyi.
İyisiniz değil mi? Maşallah size ya. Bunlar sargım gençlik. Abisi burada. Bu kardeşimizi. O da bizim ee, çakalları torun oluyor. <laughs> Bu da sargımdan oluyor. İki kardeş e, kardeş bir de arkadaşlarını almışlar yanına gelmişler. Okula başladılar. Ne diyorsun? Başladılar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ne yapacaksınız?
Mecbur gideceğiz.
Okuyacağız.
Okuyacak mısınız?
Evet.
Ee,
Aferin size. Çalışıyorsunuz. Nerede çalışıyor oğlum?
Hı?
Ne iş yapıyor?
Ben yok iş değil.
Ha. Ha derse çalışacaksın.
Derse çalışıyorum.
Ha, aynen aynen. Derse çalışın. Geleceğin nesiller sizsiniz. Bir şeyler olsuyoruz. Belki bizler de size, bize yardım edersiniz. Mutlaka okuy. Bak Ali amcamız bakıyor oradan. Ali Bey. Bak bizim sarıgım uşakları gelmiş yanımıza.
Oğlum geleceğimizin gençleri bunlar.
Geleceğimizin gençleri.
Tabii.
Ya nasıl dersler iyi mi?
İyi.
İyi değil mi? Aferin adamım be. Okuy okuy.
Okuyalım okuy. Okumayın işi yok vallahi.
Buradan buradan bir şey söyleyeyim mi siz izleyenlere, takipçileri, beni izleyenlere ya da seni tanıyanlara, sizi tanıyanlara? Bize abone olsunlar de.
Abone olsunlar.
Yorum yapsınlar de.
Yorum yapsınlar.
<laughs> İnşallah, inşallah, inşallah.
Like atsınlar.
Ener değil mi adı?
evet.
Enerjim sen ne diyorsun?
İzlesinler.
İzlesinler değil mi?
Ha yani.
Ha adamım benim. İnşallah.
Okusunlar.
Değil mi? Yorumlarımızı ok genç seni gibi arkadaşlar da okusunlar değil mi dersine, derslerine?
Çalışsınlar. Yani büyükler çalışsın.
İnşallah, inşallah. Sizlere de yeni e, öğretim yılında başarılar diliyorum.
Tamam.
E, Ensar'cığım. Selamlar ailenize de. Kendinize iyi bakın.
Aleyküm.
Görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle. Yine geliyor oldu. Ailenize selamlar.